Gitmeyeceğim ki. Şeye mi?
Sandalye yok. Yok, bizde kalsın. Bizde kalsın.
Ben çok mutluyum. Allah razı olsun. Memleketimizden, Türkiye'mizden Allah bin kere razı olsun. Allah memleketimden ebediyen razı olsun. Sahil kenarına. Hayallerimi gerçekleştireceğim.
Sabaha kadar uyumadı.
Sahilde çay içeceğim.
Çay. Allah razı olsun hep bizden.
Allah razı olsun hep bizden. Türkiye'den Allah razı olsun.
Erdal bak deniz orada. Bak karşıda.
Ben abla. Allah razı olsun.
Şey gitmeyin isteyin, benim söylediğim şey Süleyman Müdür söyledi. Hemen bir kova
kırk beş yıldır yaşamını yatağa bağlı şekilde sürdüren Feride Mehmetoğlu'nun en büyük hayali deniz kenarında oturmaktı. Hayırsever derneklerin destekleriyle deniz kenarına getirilen Feride'nin hayali gerçeğe dönüştü.
Bütün istediklerim gerçek oldu. Allah razı olsun. Türkiye'mizden denizi görmek istiyordum, gördüm. Sizden de Allah razı olsun. İsterdim ki çimilmek isterdim. Ama Su soğuk diye girmiyorum. Sabah annemi uyutmadım. Sonunda annem dedi ki seni götürecekler deniz kenarına. O kadar inceliydim ki uyuyamadım.
Uyumadı ki sabaha kadar.
Ee, Şöyle hissettim. Sanki ben deniz kenarında, deniz şeyde skoruyla gidiyormuş gibi. Sa- Kendimi sağlıklı hissettim. Mutlu. Bebekler gibi mutlu. Çok güzel dalga. Çok güzel. Çok güzel akıyor deniz.
Güzel dalgalar oluyor hem bir gün hava da çok güzel.
Evet. Gözlüğümü taktım, güneş fenerinde oturuyorum. Keyfime bakıyorum.
Çok mutluyum. Allah razı olsun hepinizden. Allah sizi de öyle sevindirsin. Öyle mutlu olun ki benim kızım kimin. Sabaha kadar heyecandan uyumadı. Çok sevindi işte konuştu. Ay neler neler konuştu, hayal etti. Çok mutlu gerçekten, Allah razı olsun hepinizden. Bütün bu işte emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Cümlenizden. Böyle bir gerçekten getiremiyorduk. Olmadı işte, bir fırsatımız olmadı. Zor işte, zor gerçekten. Öyle. Ne yapalım işte, Allah razı olsun ya. Nereden çıktınız karşımıza böyle? <laughs> Çocuğun hayalini gerçekleştirdiniz. Ki o mutlu olursa biz zaten ailecek mutluyuz. Hepimiz mutlu oluyoruz. Yeter ki o gülsün. Anne diyor sizi ben zaten götüreceğim cennete diyor. Diyor ben götüreceğim zaten sizi diyor cennete diyor. Unutmaz, bir zaman unutmaz. Hiç bu hayali gerçekten unutmaz. Bugünkü yaşattığınızı o hiç unutmaz. <laughs>
Su soğuk mu?
Sıcak.
Bak denize girmek
Sıcak.
Ayaklarını sokmak ister misin?
istiyordun şimdi.
İsterim.
Ayaklarını sokmak ister misin?
İsterim.
Hadi gel o zaman. Hadi yukarı, yukarıya doğru.
Abi sizi kızar sonra hastane.
Yaklaşık sekiz yıldır tanıdığımız bir aile. Babası, annesi kendisine fedakar bir şekilde e, imrenerek bizim de takip ettiğimiz bir durumda bakıyorlar. E, sizin aracılığınızla böyle bir hayali olduğunu öğrendik ve biz de hızlı bir şekilde harekete geçtik. Biz de hayırsever desteklerle birlikte bu hayalini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Onun gözündeki mutluluk, annesinin yaşadığı mutluluk bize gerçekten kat kat daha fazlasını yaşattı. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
E, şu anda inanılmaz derecede mutluyum. E, Hayallerim Gençlik Merkezi'nde hayat buluyor. E, projesi kapsamında aslında bir nevi tüm hayaller olan insanları hayalleriyle buluşturmak için gönüllü gençlerimizle birlikte bu yola çıktık. E, bu konuda da e, faydalı olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. E, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, Antalya Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün bu anlamdaki hassasiyeti çok yüksektir. E, inanılmaz derecede mutluyum şu anda. Onun çünkü bir gülüşünde dünyalar saklı.